Çekiyoruz ve Minecraft indiriyoruz. Demiştim ki size belki Minecraft videoları çekebilirim demiştim. İndirebilirsem. Ondan dolayı e, yüklenmiyordu. Tabletimi sıfırladım. Şimdi yüklendi arkadaşlar. Artık e, Minecraft videoları çekebiliriz. Ama sıfırlanma kötü oldu. Hem hesabımı kaybettim. Yeni hesap açtım. Hem hani yeni bir oyun indirmiştik ya Juice'le diye. O oyun gitti. Yani arkadaşlar şu an onları çekemey- çekemeyeceğim ama e, save videosu çekebilirim Roblox. Çünkü onu e, yaptım. Arkadaşlar önce bir koyun öldürelim çünkü en önemlisi. Yam yam. Yatak yapacağız, ondan dolayı hemen toplayalım. Şimdi beyaz odun değil. Arkadaşlar bu arada bu yeni sürüm. İndirmek istiyor, isteyenler varsa A P K bir nokta yirmi sürüm indirdiğin çıkıyor önünüze. Böylece indirebilirsiniz. Şimdi bakalım nerede var düzlük. Bulursak oraya evimizi yaparız. Arkadaşlar bu arada bunlar artık bölüm bölüm gelmeyi başlayacak. Şimdi gidelim. Arkadaşlar önce bir odun kıralım diyeceğim ama bu düzlük alan bulalım, orada şey varsa oradan alırız. Bu ne? Çok değişik bir yer. Ondan dolayı böyle gidelim arkadaşlar. Çiçek koy bakalım. Dıt. Arkadaşlar burada bir videoların bir tanesinde Ebrar çıkmıştı kardeşim. Hmm, şimdi bir daha çıkabilirim arkadaşlar videosunda. Onu yükleyeceğim. Gidelim. Gidelim. Şu ormanı da hiç. Aha deniz. Adaya mı gidecek ya? Ben de arkadaşlar ada, adalar arayalım. Fıtır fıtır. Böyle gideceğiz. Gidelim bari.
Buradan mı gidelim arkadaşlar? Buradan mı? Hmm, bence burayı, buradan gidelim. Ha, kapıdaymış burası. Ya da kapıda değil. Bu kırır. Ne oldu? Arkadaşlar bir mantıksız şey oldu. Ah, şimdi nefesimiz doluyor. Aha balık bakın. Vın vın vın. Ne alakaysa. Şuradaki koyunu öldürelim. Sonra ee, şey olarak gidelim arkadaşlar. Şimdi önce koyun. Eh. Hop. Öldüler. Yani öldü demek istedim. Al şunu. Gidelim. Yolumuza devam edelim. La la la.
Bugün başlıkta gördüğünüz şeyi yapacağız.
Düzlük bulamazsak ben bilmem.
Yani Noob kılığına girip insanları trolleyeceğiz.
Deniz demek arkadaşlar, denizin yolunu takip ederseniz düzlük var demektir.
Şimdi merak edebilirsiniz nasıl trolleyeceğim. Karakterimi bardak yaptım şu an ben. Roblox'ta yeni başlamış bir insan gibi yaptım şu anda karakterimi.
Ben ben öyle biliyorum.
Ve çok mükemmel profesyonel olduğum bir oyuna gireceğim ve oyunda çok gelişmişim gibi davranacağım.
Çünkü hep denizin olduğu yerlerde düzlük olur.
Örneğin boks oyunu. Adam beni görüp diyecek ki aa bu yakışıklı adam, bunu hemen dövelim.
Arkadaşlar arkada Samet Karataş var.
Ve beni maça davet edecek. Ben de elimden yapacağım.
Ben şunu bir kapatıp geleyim arkadaşlar.
Başlıkta insanla yumruk atmasına izin vereceğim ama sonra onu daha umurumda Evet, bugün ama sadece bugün bir sürü troll yapacağız bu karakterle.
Arkadaşlar böyle Samet Karataş'ı bilenler varsa aranızda Samet Karataş yazsın.
Diyecek.
Devam edelim. Aha düzlük bulduk işte. Dedim size arkadaşlar. Denizi takip ederseniz düzlük bulabilirsiniz. Aha kurt da var. Önce bir odun kıralım. Sonunda yani geldik. Bir de mağara bulalım. Çünkü oradan taş kazma yapacağız. Al. Arkadaşlar şu an odun kralız. Bayağı bir dakika oldu. Bir dakikaya da geçmiş de olabilir yani, bilmiyorum pek. Aha. Şunu alalım. Tak alalım. Ne takması la? Ne alaka takmak? Aha. Hmm. Ben kastı oyun. Benim de bu kırıldı. Ne alaka? Belki ben de kırmış olabilirim.
Öldür öldür. Arkadaşlar öldürelim. Neden ben selamlıyorum? Ne alaka? Artık bir yatak yapabiliyoruz sonunda. Uyumak istiyorum. Ne için bilmiyorum. Aa tavuk. Lam lam. What? Ben öldürmedim. Gidelim. Aa kömür. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada çok şanslıyız. Çünkü neden söyleyeyim mi? Bu demek. Yakınlarımızdan köy varmak demek.
Hı. Neden?
Çıkalım. Arkadaşlar geldik şimdi. Sandıktan ne çıkıyor?
Ne çıkıyor?
Kırılmazlık çıktı. Keskinlik çıktı arkadaşlar. Sonra şunları da alalım arkadaşlar. Hani arkadaşlar, aa dur sandığı unutmayalım. Ben de eve götüreyim gel geleyim arkadaşlar. Ne alaka, o kadar da şey almalıyız. Hadi kıralım. Taş kazma yapalım. Kır, çat, kut, pat. Neden ben sesi kendimi çıkartıyorum? Ne alaka? Hiç bilmiyorum. Arkadaşlar burada bitirelim. Hmm, bye bye Enespro kaçar.